Ne kullanacaksa. Yani her kadına da ayrı ayrı pazarlık edilebiliyor yani.
Kooperatif yönetiminde bulunanlar aynı zamanda Kadın Girişimciler Kurulu üyeleri.
Evet.
Değil mi? Doğru.
Evet. Aynı zamanda size bugün Kadın Girişimciler Kurulu üyelerimizin de isimlerini şimdi biraz olmazsa basar veririz onlara. O da yeni karar yani şey yapıldı. Bundan sonra azıcık daha hızlı olacak o bölüm. Yani kadın girişimcilerin faaliyeti azıcık daha yoğun olacak. Tabii önemli olduğu için.
Peki bu kooperatife üye alımı falan?
Üye alımı yok. Başta öyle düşündük. Şu anda kar amaçlı bir kooperatif. Üye alımı zaman içinde belki gerekli görüldüğünde ama şu anda öyle bir kompakt durumda üye alımı yok.
Yani
Yani idare edebilir.
dışarıdan peki bu ulaştırmak isteyenler size
Kooperatif başkanımızla irtibata geçerler.
Bir Facebook sayfası açtık zaten orada. Telefon numaralarımız orada var. Yerimiz belli. Şimdi herhalde bir kendimize bir yer de tutacağız, bir yer kiralayacağız.
Evet, tutacağız.
Orada mallarımızı da depolamak, sergilemek için. Oraya, onun da adresini en yakın zamanda sayfamızdan yayınlarız.
Düğün
Sayfanızın adresini verin.
Tabii tabii. Onu evet.
Tamam, onu da...
Söyleyin.
Bugün hatta şeylerin ismini al, beğen olmazsa sayfayı üye yapalım. Beğen hiç olmazsa
SF Bereketli
Aha, tamam.
faaliyetler de kullandığınız Facebook
Eller. SF Bereketli
Tabii tabii.
sayfasında çıkar.
Eller Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi.
Facebook adresi. Facebook adresi.
Facebook adresi ben isimlerini alıp tek tek Bahar
Bereketli Eller.
Bereketli Eller Kooperatifi.
Eller Kooperatif Kooperatif. Kooperatif.
İki tane mi yazmışız? Evet.
Evet.